Buyurun.
Geçmiş olsun. Seni bu evin baş köşesinde yan gelmiş yatarken göreceğim hiç aklıma gelmezdi.
Benim de.
Yaran nasıl?
Hafif.
Anlat bakalım.
Görünmez kaza. Tabancamı temizlerken oldu.
Tabii ya. Sonra dedin ki kendi kendine, ben en iyisi Zeyno Ana'ya gideyim. O bu işlerden iyi anlar. Benimle oyun oynamayın. Sakın, sakın denemeyin bunu.
Ne oldu, ne konuşuyorlar yukarıda? Maho'yu ele vermesin.
Telaşlanma.
Maho'yu neden koruyorsun?
Çünkü asıl suçlu o değil. O bir kurban. Beni önce vurdu, sonra pişman oldu. Alıp buraya getirdi. Getirmese şimdiye kadar kan kaybından bir yerlerde yığılıp kalmıştı. Onu alıp götürmekle, içeri tıkmakla ne geçecek eline?
Bak Murat, bu üstümde gördüğün izci üniforması değil. Ben bir kanun adamıyım. Kanunları uygulamak benim işim.
Maho'ya uygulayacağın kural adaleti sağlayacak mı? Ne olacak ha? Ne olacak? Maho'yu içeri tıkınca işler düzelecek mi? Bu çocuk 3 yıl sonra içeriden nasıl çıkacak? Hangi duyguyla? Bunu hiç düşündün mü?
İlahi adalet benim alanıma girmez. Kurallar Murat. Kurallar önemlidir. Sen ölebilirdin.
Evet ama yaşıyorum. Baştan beri sen ve birçok insan iki aile barışsın diye uğraşmadınız mı? Bu kan davası bitsin diye. İşte sana fırsat. Şans hiç bu kadar yakın olmadı. Kurallar yüzünden bu şansı göz göre göre tepme Ali. Kurallar insanlar için. Küçük bir kural ihmali ve biraz bağışlama o kadar çok şeyi kurtarır ki. Herkes kazanır. Hayat kazanır. İnan bana.
Seni merak eden biri daha var.
Kim?
Anladım. Ya da hissettiğim kadarıyla özel biri. Elif Hanım. Telefonunu getirdim. Onu arasan iyi olur.
Buyurun Ali Bey.
Elif.
Murat! Neredesin sen? Ben burada deliye döndüm ya.
Elif, sakin ol. İyiyim ben. Beni dinle. Tamam, sakin ol.
Sakin falan olamam. Maho mu yaptı?
Evet.
Ya deli bu çocuk ya.
Elif, dinle beni. Şu an her şey yolunda. Maho bir hata yaptı ama pişman. Sonunda beni yine o kurtardı. Ben çiftlikteyim, sizin evde.
Ne? Ne işin var orada?
Komik değil mi?
Komik falan değil. Bak, ben senin evindeyim.
Ne?
İstanbul'a falan gidemedim. Ya hiçbir yere gidemedim. Ben sana geldim. Herkesten, bütün dünyadan gizli sana geldim. Senin evine. Buraya gel. Kalma orada ha?
Murat'ı öldürmediğin iyi oldu.
Konuşsana Zeliş. Bir şey söyle. Ağam iyidir de.
Her yere baktık. El altından karakolu bile arattık. Kötü bir şey olsa kokusu çıkardı.
Onu vuran Maho'dur. Başkası olamaz. Ve de benim bildiğim oğlum kendini vurmuş dahi olsa hastahaneye gidip o çocuğu polisin kucağına atmaz.
İyi de insan bir aramaz mı?
Oğlum bana soğuk. Babadan medet ummayı zul sayar. Oğluma sıkılmış her kurşun için 1000 can alsam gene de alacaklı kalırım Zeliş. Ver şu telefonu bana.
Efendim?
Ben Reşo.
Söyle Reşo Ağa.
Kısa keseceğim. Ve bir defa soracağım Zeyno kadın. Oğlum nerede?
Oğlun burada, bizde.
Ne? Sizde mi?
Yaralıydı. Yarasına bakıldı. İstediğin zaman gel oğlunu al.
Geliyorum Zeyno kadın. Geliyorum. Eğer oğluma bir fenalık yaparsanız...
Vurmak başka, başka. Töremiz der ki, kapına gelmiş insana kanlın da olsa fenalık yapmayacaksın. Boyatlı soyunu kendin gibi tiniyetsiz mi sandın Reşo Ağa?
Aaaa!
Murat Aga, beni ele vermemişsin.
Çok susadım Maho. Su getirir misin bana?
Tabii getiririm.
Hadi çabuk.
Sağ ol. Bilmeni istediğim bir şey var Maho. Sana kızgın değilim. Yani belki biraz kızdım ama şimdi geçti.
Seni öldürmek istedim.
Az kalmıştı ama.
Neden kurtardın beni?
Çünkü sen oğlumun futboldan arkadaşısın. Can'ı hatırlıyorsun değil mi? Birkaç defa top oynamıştınız. Sana bir şey olsaydı Can'a bunu anlatamazdım.
Can'ın babasına can borcum var.
Bir gün ödeşiriz.
Nasıl?
Sen de bir can kurtarırız. Kurtarılan canlar çoğaldıkça düşmanlık azalır. İnsanlar doğru düşünmeye başlar.
Reşo Aga da doğru düşünür mü? Senin baban. O bir katil.
Eline bir fırsat daha geçse beni yine vurur musun Maho?
Hayır.
Neden?
Çünkü sen...
Çünkü ben katil değilim. Doğru mu? Anlatmaya çalıştığım buydu.
Efer beni gurbetiye beke.